Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Esra ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçu, aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. Ee, bugün bu vakitte e, yalnız niye bir açıklama yapıyorum her seferinde bilmiyorum. Tamamen en son ilkokulda çalıştığım için herhalde böyle ayrıntı ayrıntı e, bilgi verme gereği duyuyorum. Efendim bugün aslında Herbalife iş fırsat sunumum vardı ve ben bu konuyla alakalı birkaç bir şey söylemek istedim. Ee, başka nedenlerden dolayı iptal ettik. Dolayısıyla da hazır böyle motivasyonum bu anlamda yüksekken nereye bakacağımı da şaşırıyorum yalnız. Motivasyonum bu anlamda yüksekken e, burada konuşayım dedim. Arkadaşlar her zaman şunu düşünüyorum. Herbalife iş fırsatım olduğu zaman, yani Herbalife iş fırsat toplantısı e, sıra bana geldiği zaman hep şöyle düşünüyorum yani ne konuşayım, ne anlatayım falan diye. E, gerçekten bunu uzun uzadıya düşünüyorum aslında. Yani hep derslere girmeden önce şunu düşünüyorum. Hani karşı taraf neye ihtiyacı varsa Allah'ım e, beni o, onu konuda konuştur diye. Şimdi bu benim işim. Burada da aynı şey söz konusu. Herbalife iş fırsat toplantısında merak eden bütün arkadaşlarımızı davet ediyoruz arkadaşlar. E, ve bu davet sistemiyle çalışıyoruz. En nacizane, en güzel bir şekilde davet ediyoruz. E, ve e, dediğim gibi ben ne konuşacağım diye her seferinde düşünüyorum. Bu sabah da böyle e, hatta birkaç gün öncesine kadar varabiliyor bu düşünce. Ne konuşayım yani, ne anlatayım falan diye böyle düşünüyordum. E, çünkü Herbalife iş fırsatı, evet burada bir sonuçta maddi manevi kazancımız söz konusu. Ee, ama bunu böyle sıradan bir iş olmadığı için dile getirmek hiç kolay bir şey değil. Düşünsenize şimdi hitap ettiğimiz kesim her şeyden var. Mesela işte benim mesleğim öğretmenlikti. İşte e, doktor arkadaşımız var. Artık işimizde birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşımız. Ev hanımımız var. Yani bir ev hanımının yapacağı kadar basit, e, bir işte fabrikatörün yapabileceği kadar da uluslararası bir şey. Yani hani tanımlamayı umarım düzgün yapmışımdır. O yüzden hani e, bu konuyla alakalı nasıl bir e, konuşacağına insan böyle şaşırıyor. Ama herkesin kişisel e, bir tecrübesi oluyor. Kişisel bir hikayesi oluyor. Zaten Herbalife'da hani bizler tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Peki benim için Herbalife iş fırsatı ne demek? Aslında biraz dilerseniz ondan bahsedelim. Ee, Herbalife iş fırsatı demek aslında benim için yaşamın ta kendisi demek. Bugün hitap edeceğim kesim bilmi-, bilmiyorum neydi ama ben böyle bir profile bakıyorum genel olarak kimler varmış kimler yokmuş diye. Yelpazemize bir bakıyoruz arkadaşlar. Ev hanımından tutun da çalışana, üretene, işte başka başka kariyerlerin olduğu, bir şirketten bahsediyoruz. İlk önce ilk dikkatimi çeken kısmı buydu. Ve herkes ne kadar neyi öğrenmek istiyorsa kendinin kendi konusunda, ne bileyim hayatla alakalı, kendiyle alakalı ne kadar böyle level'ını işte yükseltirse, kendine bir ileri seviyeye götürdüğü zaman burada maddi manevi kazanç oluyor. Şimdi en basit haliyle anlatıyorum arkadaşlar. Herbalife iş fırsatı. Sabahleyin bir rutininizin olması gerekiyor. Ve o nedir? İşte birinci numarada aloe vera, ondan sonra shake, ondan sonra çay içtiğimiz, her sabah artık ömür boyu içeceğimiz böyle basit bir e, rutini olan ama mucizevi, bana göre hep söylediğim mucizevi sonuçları olan harika bir kahvaltıyla başlıyor. Bunu yapıyoruz. Bu bizim işimiz. Her sabah. Yani düşünsenize, e, kahvaltı yap, normalde kahvaltı yemek için para vermeyecek misiniz? Bir maddi olarak bir şeyi harcamayacak mısınız? Evet, e, onu doğru şeye harcıyorsunuz. Benim için birincisi, birinci model, iş yapmanın birinci modeli kesinlikle bunu kahvaltı etmek, sonra oluşan hislerinizi, değişiklik varsa değişikliklerinizi bunlara sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, konu komşumuzla paylaşmak. Yani bu inanılmaz bir şey. Sonra onların, onlara siz yavaş yavaş e, koçunuzun eşliğinde e, tecrübelerinizi paylaştığınız zaman, sizin gittiğiniz yoldan, siz bu yolculuğa başladığınız andan itibaren bir öğrenme yolculuğu başlıyor. Sonra ah bu neymiş bu ürünler, içerikleri, muhtevası nelermiş, bir eğitim alayım, daha bilinçli bir tüketici olayım derken o işte hobi olarak ya da ne bileyim bilinçli olmak adına harcayacağınız eğitim bütçeniz ki zaten vardır aslında, bütün hepimizin de olması gerekiyor. Aylık kendimize ayırmamız gereken bir bütçe ve onu işte bu ürünlerin e, işte eğitimine ayırmak. Yani bu kadar basit. Zaten yemeğimizi ayırıyoruz. Kahvaltıya ayırdığımızı bütçeden, yani özel olarak ayırdığımızdan saymıyorum arkadaşlar. E, dolayısıyla ne yapıyoruz? Eğitime ayırdıkça, ki şu anda onlar online ve çok ücretsiz. Mesela bu akşam var, inanılmaz. E, dolayısıyla da onu eğitimine alayım derken sonra bu tecrübeniz, öğrendiklerinizi önce kendinize yaptığınız yatırımı, önce bir yatırım yapıyorsunuz. Daha sonrasında bu yatırımı e, ihtiyacınız doğrultusunda kısmen bazılarımızın sadece kilo kontrolüne ihtiyacı vardır. Enerjisi düşüktür ve yatırım yapmaya ihtiyacı vardır. Hep söylüyorum danışanlarıma, bu bir sağlık poliçesi olarak düşünün. Yani bunu özgürce söylüyorum çünkü gerçekten öyle. Daha sonrasında da bu tecrübenize, kendinize yaptığınız yatırımı insanlarla paylaşmak demek Herbalife iş fırsatı demek arkadaşlar. Daha sonrasında ilerleyen boyutları muhteşem, mucize, gerçekten inanılmaz ama ilk etapta yapacağınız tek şey kahvaltınızı değiştirmek, hayatınızın değiştiğine birebir şahit olmak. Sonra eğitimler, eğitimlerde sürekli e, gerek doktor eğitimlerimiz, gerek işte daha önce başarmış kişilerin hikayelerinde dinlediğimiz eğitimler.
Onları dinledikçe kendi hayatımızın değiştiğine şahit olmak. Hep başkanımızın, sponsorumun dediği var sevgili Müyesser Hanım'ın. E, hayatımızı güzelleştirmek üzerine yaptığımız çalışmalar hepsi e, ne oluyor? Daha sonra da iş fırsatına dönüşüyor arkadaşlar. Ve bu, bu mucize. E bu tabii bir herkes için olan bir nokta değil tabii ki de ama diyelim ki ben bunu direkt iş fırsatı, çalışmak, bundan para kazanmak, bu ürünleri işte e, vesile etmek, satmak, hangi kelime hoşunuza gidiyorsa onu yapmak isteyen arkadaşlarımız da yine aynı şeyi yapacaklar. Kahvaltılarını edecekler. Çünkü insan hissetmediği herhangi bir şeyi insanlara anlatamaz ve insanlarla bunu paylaşamaz. Duygularımızla biz insanlara yaklaşırız ve onlar da bize normalde hepimiz duygularımıza para veririz, yatırım yaparız, onun için harcarız. E, dolayısıyla da e, değerli arkadaşlar, yani yine iş fırsatını değerlendirmek isteyen arkadaşlarımızın da bir şartı vardır. Yani hepimiz için. Bu ürünleri kullanmak zorundasın. İki, öğrenmeye açık olmak zorundasın. Gene eğitimlere gitmek zorundasın. He işte Esra Hoca sonuç almış, A kişi sonuç almış, onu bu. Evet tamam, bu hikayeleri paylaşabilirsin. Ama sen kullanmadığın sürece Marküz'ün dediği gibi gözlerinden bu anlaşılır ve bu da zaten bize yakışmaz. Yani tabii belki böyle satış yapanlar ya da böyle vesile olanlar vardır. Ama bizler bir pazarlama şirketi değiliz arkadaşlar. Pazarlama planımız var. Muhteşem bir pazarlama planımız var. Ama asla ve asla bir sadece pazarlama şirketi biz değiliz. Biz koçluk yapıyoruz. Kesinlikle tecrübelerimizi paylaşarak bu konuda ben hep maddi manevi mükafatlandırıldığımızı düşünüyorum. Biz öğrendiklerimizi öğrettikçe de şirketin başka başka kazanç noktaları var ve onlardan faydalanıyoruz. Bu çok ayrıntılı bir konu. Ona girmek istemiyorum ama şu anda hani ben genel olarak işte bu iş fırsatını nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl ev hanımı yapıyor, patron yapıyor, doktor yapıyor, öğretmen yapıyor? Bu nasıl bir iş denildiği için buna böyle küçük bir açıklama getirmek istedim. İşte mucize kısmı bu. İnanılmaz olan kısmı bu. Bizim, ben hep şunu söylüyorum. Yani bizim inanılmaz olduğumuzu, mucizevi olduğumuzu bize fark ettiriyor aslında. Büyüsü bizde. Ürünlerimiz harika. E, ürünlerimizi yedikçe bizler de böyle var olan mucizeyi bedenimizle alakalı, ruhumuzla alakalı keşfediyoruz ve bunları paylaştıkça, tecrübelerimizi paylaştıkça da kazanıyoruz arkadaşlar. Maddi, manevi. Ne kadar istiyorsanız. Ve bunun e, kazanç noktasını ne hangi kariyerde, bunların kazanç primleri var. Yani hani e, çok hızlı yardım edersiniz ya da çok hızlı bir plan yaparsınız. Etrafınızdaki insanlara daha hızlı bir şekilde yardımcı olduğunuz zaman e, kazanç dilimleriniz, yüzdelik dilimleriniz artıyor.
İşte o ayrı bir konu, pazarlama planıyla olan kısmı. Ama burada özellikle iş fırsat sunumunu değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma söyleyeceğim şey, kesinlikle ürünleri kullanmalıyız. Öğrenmeye açık olmalıyız ki benim Herbalife'da en sevdiğim şey. Sonrasında da eğitimlere mutlaka katılmalıyız. Daha sonra zaten yolumuzu kendi, tabii ki de koçumuz her zaman, sponsorumuz her zaman yanımızda ama bizler yollarımızı kendimiz açmalıyız. Kendimiz yollar bulmalıyız. Tıkandığımız noktada sevgili sponsorlarımız aynı hatayı defalarca yapmak Einstein aptallıktır der. Onun yerine danışarak ilerlersek, rehberimiz de var yanımızda. Bence Herbalife'ın en büyük şansı bu. Mentörlerimizin olması. Yani düşünsenize örnek alacağımız birçok lider var. E, dolayısıyla da kendimize kime sorsak ne yapacağımızı bize yol gösteriyorlar ve ben bu konuda gerçekten çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum ki benim hani şöyle bir durum var, yani hani kısaca bahsetmek istedim esasında ama e, bir öğretmen olunca ne konu uzuyor. E, yani şöyle de bir durum var. Bakın ben öğretmenken de yine bir takım hani blokajlar mı dersiniz? Hadi böyle olur ya hayatınızda bir takım şey yaşayınca yine sponsorlarımdan yardım isterdim. Yine onlara soru sorardım. Yani Herbalife'da olmak demek inanılmaz bir fırsat demek. Gerçekten o yüzden adı Herbalife İş Fırsat Toplantısı. Bu yüzden buradan sevgili üstad sponsorlarım Ömer Yazar'a ve Osman Yazar'a da çok teşekkür ediyorum. Hayatımdalar, iyi kiler. Yani bir işi düşünürken neyi hayal ediyorsunuz bilmiyorum. Ne şartlar sizin için e, nelerdir onu da bilmiyorum. E, onları böyle değerlendirdiğiniz zaman artılarını eksilerini kesinlikle Herbalife değerlenebilecek en güzel fırsat. Çok seviyorum o yüzden Herbalife iş fırsat toplantısı denmesini. Ve ben olsam, bizler bu Zoom şey vesile olmak adına bazen böyle basitleştiriyoruz. Hani sen de gel, sen de gel, lütfen işte gir arkadaşım falan diyoruz ama yani bilmiyorum, bu zaman böyleyken anlaşılmıyor galiba. Arkadaşlar şu an parmaklarınızın ucunda olması böyle bir fırsatın inanılmaz bir şey. Hani e, belki sizi rahatlık zonunuzdan, alanınızdan çıkartmış oluyoruz. Ben, bu hoşunuza gitmiyor, bilemiyorum. Ah böyle bir su, kulağınıza su kaçırıyoruz falan, bilmiyorum nedir. Ama hayatımızda bir şeyleri isyan ettiğimiz, şikayet ettiğimiz bir şeyleri değiştirmek istiyorsak önce bizim değişmemiz gerektiğini uzmanlar söylüyor. Ve biz de artık bunu yani sürekli sürekli ekranlarda duyuyoruz. Hani ben kendi sözlerimmiş gibi buradan yansıtmak istemiyorum. Dolayısıyla Herbalife iş fırsatını değerlendirmek isteyen sevgili arkadaşlarım, bu yayını paylaşacağım.
Benimle birlikte iletişime geçmenizi diliyorum. Umarım e, ya da ne bileyim yani ben olsam Herbalife iş fırsatı olan şu anda e, Zoom'lardan her yere dalarım. Ki öyle de yapıyorum. Öğreneceğiniz şeyler çok değerli. Değerli liderlerin yaşamış olduğu tecrübelerin bir kelimesi, bir cümlesi bile hayatınızı değiştirebilir. Ben bir kelimeyle Herbalife iş fırsatını değerlendirme kararı almış bir insanım. O yüzden bunlar çok önemli. Hepinize mutlu günler diliyorum. En önemlisi bu belki de. Huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Her şeyin başı kesinlikle sağlıkla başlıyor. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Bunu da zaten hepimiz çok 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 iyi biliyoruz. Teşekkür ederim. Umarım sabretmişsinizdir on iki dakika boyunca beni dinlemeye. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Umarım herhangi birinize hayatında bir şeylerinden rahatsız olmuş, konfor alanından çıkıp önce kendine sonra dünyayı değiştirmek isteyen arkadaşlarıma vesile olurum. Sevgilerimle arkadaşlar.